Değerli takipçiler, şu anda Dörtyol'da Karakise Mahallesi'ndeyiz. Merkez Camii'nden size canlı yayın yapıyoruz. Şu anda Karakisse'nin üzerinde yangın çok ciddi derecede kendini gösteriyor. Şu an ekipler orada karadan müdahale ediyorlar. Saat 16 civarı Kırmızıburun üst tarafında başlayan orman yangını maalesef Karakisse'nin üzeri ve Rabat'a kadar sıçradı. Şu anda Rabat Mahallesi ve Karakise Mahallesi'nin üst tarafındaki oturan evler boşaltıldı. Mahallede elektrik kesintisi uygulanıyor şu an. Evet, yangın giderek şiddetini arttırıyor. Çökek Yayla yolu şu an kapalı. Maalesef oraya kadar indi yangın.